Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Topluluk sekmemizde yayınlayacağım bu dersin istek sahibi, topluluk sekmemize majör katılımcı olarak iştirak etmiş olan Ahmet Kök Bey kardeşim. Onun isteği de Artvin kayıtlı bir türkü. Çift jandarma geliyor kaymakam konağından. On zamanlı bir türkü, rahatlıkla çalınabilecek, çok rahat öğrenebileceğiniz bir türkü. Geçmiş derslerimizde on zamanda oldukça çok sayıda türkünün dersini yaptık. Yarım senden ayrılalı, hatta ilk e, bu Altınızma Mülayim'le başlamıştık galiba on zamanlı derslere. Fakat bu türküde e, daha önce yapmış olduğumuz der, derslerdeki on zamanlının e, yürüyüşünden biraz daha farklı bir yürüyüş var. Onlar da üç iki iki üç şeklinde düm tek ka düm tek tek diye giderken e, bu türkümüzde e, üçlü ikili sıralamaları farklı. Düm tek, düm tek tek, düm tek tek, düm tek şeklinde, yani iki üç üç iki şeklinde bir yürüyüş var. Ee, o yönüyle biraz farklılık arz eden güzel bir türkü. Fakat e, çalımı oldukça kolay. Şimdi notaların nota solfej videosu olarak da e, bilahare yapıyorum biliyorsunuz. Onu da e, hazırlayıp e, yayınlayacağım. E, fakat e, bu türküde e, notasında böyle e, bazı bölümler var. Oralar minik minik böyle değişikliklere uğratacağım. Bunları belirteyim ve ondan sonra aranamesiyle bir başlangıç yapalım. Aranamesi aynı zamanda türkünün e, içerisinde e, bir bölümü de teşkil etmekte. Şu şekilde. Şimdi hemen burada e, belirteyim. O hani biraz önce dedim ya biraz minik bir değişiklik yapacağım diye. Oradaki kastım şuydu bakın. Mi, re, re, mi, re, mi, re, mi, do, si. Ya şimdi burada belirgin bir şekilde re, mi, re, mi, do, si notasındaki yazım bu. Şimdi böyle çaldığımızı düşünelim. Yani bu, bu böyle bu türkünün icrası çok belirgin, çok bariz bir e, şey. Yani o e, re, mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do çok belirgin. Bunları çarpma kapatmayla yapmanın daha böyle güzel olacağı kanaatindeyim. Bu benim şahsi kanaatim ve onu da o şekilde göstereceğim. Arzu eden bu şekilde çalabilir yani. Fakat bence şöyle olması daha uygun. Anladık değil mi? Çarpma kapatma yapıyoruz orada bakın. Mi, re, re, mi, re, do, si, re, do, do. Yani e, re, Çarpma kapatma ile alakalı e, egzersiz serimizin içerisinde e, kaçıncı sırada hatırlamıyorum şimdi. Ona bakabilirsiniz. Çarpma kapatma egzersizi diye arayacak olursanız benim ismimle veya e, eğitim kanalımızda oynatma listelerinde e, egzersizlere ayrı bir e, oynatma listesi olarak hazırladım. E, oradan da bakabilirsiniz. Egzersizleri çalışmış olan arkadaşlar hatırlayacaklardır. Çarpma kapatma egzersizimiz var. E, orada çalıştırmışım şu şekilde. Bunda şu değil ya, böyle değil de yani yumruklarımı vurduktan sonra teldeki titreşimi böyle kapatacak şekilde, durduracak şekilde bir ilerleyiş. Bunu bu şekilde yapmakta daha fayda var diye düşünüyorum. Ben her ikisini de göstereyim. Siz hangisini tercih ederseniz o şekilde yapın. Mi re re mi re re do si re do do re do do si la do si do si la sol la la re re dedik ve ondan sonra döndük. İkincisinde e, la'da kalacağız. Mi re re mi re re do si re do do re do do si la do si do si la sol la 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 la. Evet, bu şekilde. Fakat notasında olan haliyle de hemen çalayım. Mi re re mi re mi re mi do si re do re do re do re si la do si do si do si do la sol la la re re. Böyle yürüyor. İkincisinde tekrarında da la'da kalacak şekilde. Evet. Ondan sonra da e, söze giriyoruz. Bu dediğim gibi türkünün bir bölümünü teşkil eder. Aynı zamanda da araname olarak çalınan yer. Türkünün girişte şöyle. E, önce bir sözleriyle okuyayım. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Şimdi bu birebir notasını çaldım. Notalarını da okuyayım. La la mi mi re mi re do re mi re mi re mi re do re mi re mi re mi re do re mi re re re. Ama burada da bazı değişiklikler yapacağım. Hani şurada mi re mi re, orada re'ye düşüşler biraz gereksiz kalabilir. Yani çok küçük çarpmalar halinde geliyor. La la mi mi re mi re do re mi re mi re mi re do re mi re mi re mi re do re mi re re. Oysa sözleriyle okurken çift jandarma geliyor da kaymakam kon. Ya bakın mi re'ler yerine direkt mi ile devam ediyorum. Yani o farktan bahsediyorum. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından gibi. Çok çok basit ezgiler bunlar. Rahatlıkla çalabileceğiniz ezgiler. Devam edelim. Fiske vursam kan damlar da Yanağından. İşte o belirgin diye söylediğim yerler bunlardı. Bunları böyle yapmaktansa fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağından. Çünkü okurken bu kadar belirgin fiske vursam kan damlar da diye belirgin bir gırtlak yapmıyoruz. O kadar belirgin değil o gırtlaklar. Yani notasını ben yazmış olsaydım bu şekilde tercih etmezdim. Oralara çarpma koyardım, onu söyleyeyim. Mi, re, mi, re, re, do, si, re, do, re, do, do, si, la, do, si, do, si, la, sol, la, la, la. Aslında türkü bitti biliyor musunuz arkadaşlar? Diğer yürüyüşlerinin tamamı aynı şekilde gidiyor. Yani çok çok basit bir türkü çünkü bu. Hani burada dikkat edilecek olan e, mevzu ne? E, bir kere ritmiyle alakalı yürüyüş. Yani iki artı üç artı üç artı iki şeklinde. iki, üç, üç, iki. Tam tinin dam tinin dam tam ram tinin dam tinin dam tam bir iki bir iki üç bir iki üç bir iki bir iki bir iki üç bir iki üç bir iki şeklindeki yürüyüş. Buna dikkat edeceğiz. Ondan sonra e, bu arada ısrarla birkaç kez tekrar ettiğim o çarpmaları çarp, çarpma kapatma olarak çalmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Ama bu nihayette yine sizin tercihiniz. Ben nota solfej videosunda hazırladığımda orada ne görüyorsanız onu da çalmayı tercih edebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi notasında bir de e, haydi haydi canım. Şimdi buradaki si do re mi e, bu ezgiyi notaya koymuş ama türküyü icra ederken ben şahsım adına söyleyeyim. E, diğer yani albümlerde falan seslendiren arkadaşların okuyuşlarına çok çok dikkat etmedim. E, fakat hiç daha si do re mi re mi bu şekilde okumadım. Hep mi re re mi şeklinde giriş yaptım. E, arzu eden o şekilde yapabilir, nota solfej videosuna bakabilir ama tercihim bu yönde. Haydi canım, haydi manım, şinana yazlan yarim şeklinde daha doğru diye düşünüyorum. Mi, re, mi, re, re, do, si, re, do, re, do, do, si, la, do, si, do, si, la, sol, la, la, la. Diğer haliyle mi, re, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, re, do, do, re, do, re, do, re, si, la, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, la, re, re, re. Mi, re, mi, re, re, do, si, re, do, re, do, do, si, la, do, si, do, si, si, la, Sol, la, la, la. Bu kadarcık. Evet. Ahmet e, Kök kardeşimin isteğiydi. E, onun için yerine getirdik bu türküyü ve topluluk sekmemizde yerini alacak e, bir ders. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar.